Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir gündem videosu gerçekleştireceğiz. Doları konuşacağız, altını konuşacağız, borsayı konuşacağız, kripto paralara kısa bir değinip çıkacağız. Faiz arttırımını, asgari ücretteki arttırımın nasıl etkiler yapabileceğine kısa kısa değineceğiz. Çok fazla zamanınızı almadan videoyu bitiriyor olacağım. Çünkü bizler bilinçli yatırımcı olarak, Finans ve Borsa kanalı izleyicisi olarak bu senaryolara bugüne çoktan hazırlanmıştık. Eğer ki videolarımızı gün ve gün kaçırmadan akşam on dakikanızı ayırıp izliyorsanız siz bugün geldiğimiz senaryoyu zaten önceden biliyor ve buna göre hamlelerinizi yapıyor olmalıydınız. Neden? Çünkü bakın, tam iki hafta önceki bir videoda ekonomi yönetimi hangi hamleleri yapar, biz buradan nasıl kazançlı çıkarız diye bir videomuz var. Ondan tam bir gün sonra bakın asgari ücretin artışı doları ve borsayı nasıl etkiler diye bir videomuz zaten burada yine var. Yani biz bugün yaşanan asgari ücretin on bir bin beş yüz civarına çıkması senaryosunu ve bunun borsaya dolara nasıl etkileyeceğini zaten konuşmuştuk. Yönetim hangi hamleleri yapabilir, yaparsa neler olabilir, bunları zaten konuşmuştuk. Bu seviyelerden borsada alım yapılır mıyı zaten konuşmuştuk. Bunları biliyoruz. Türkiye'nin ekonomisinin geleceği nasıl olabilir, kimler nasıl senaryolar uygulayabilirler biliyoruz artık. Çünkü bugün bu videoyu çekmek sizlere bir şey kazandırmayacaktır. Bunu önceden hazırlığını yapmak, borsanın yükselişine nasıl etki edebileceğini asgari ücretin önceden bilmek, faiz arttırımları konusunu önceden bilmek bizim için önemlidir. Biz de bunları yapıyoruz. Gelin videomuza geçelim. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum atmayı unutmadıysanız hemen başlayalım. Aynı zamanda katıl tarafına kayıt olarak ekstra video içerik ve paylaşımları görebilirsiniz. Bildiğiniz gibi katıla bir son on gündür video gelmiyordu. Çünkü hem piyasalarda biz zaten bu yükselişi yakalamıştık ve stoplarla çalıştığımız için beş bin beş yüzlerde stop olup bu işlemi çıkartarak aşağı yukarı borsada katıl tarafında kısa vadeli alsat serisinde yüzde yirmi kazanmıştık. Bu e, yukarı çıkışın, bu rally'nin aslında biz tamamen içindeydik. Hem de ilk günlerden beri içindeydik. Videolarımıza da yine bakabilirsiniz. Bir de size de söylediğim gibi ayın yirmisine kadar bir yoğunluğum var demiştim. Bugün itibariyle artık yoğunluğumu tamamlamış bulunmaktayım. Ana videolarda, katıl videolarda artık sekteye uğramadan tekrar hız kazanarak devam edecektir. Ana tarafa da video atamıyordum çünkü o yoğunluk ana videoda katıl videosu çekmeme de engel oluyordu. Şu an bunu artık bitirmiş bulunmaktayız. Videolarımıza ağırlıklı şekilde devam edebiliyor olacağız. Hemen başlayalım. Şimdi burada baktığımız zaman yerli yabancı ekonomistlerin ve özellikle yurt dışı araştırma kuruluşlarına baktığımızda Türkiye'nin yirmi iki Haziran tarihi itibariyle ciddi bir faiz arttırımı yaparak yüzde sekiz civarında olan faizin şu anki e, politika faizini aşağı yukarı yirmi otuz bandı arasında, işte yirmi var, yirmi iki var, yirmi beş tahmin eden var, otuz beş tahmin eden dahi var. Bu seviyelere çıkartabileceğini düşünüyor. Şimdi burada ben e, aslında bu kadar yüksek bir e, artışın olacağını düşünmüyorum. Bu artışı bugün yapmanın ile bir buçuk sene önce yapmak arasında da dağlar kadar fark olduğunu biliyorum. Belki bugün yapmak çok daha negatif etki edebilir de yine söylüyorum. Çünkü çok kuvvetli bir faiz arttırım yaparsanız işsizlik artar. Özellikle asgari ücret yine bir zamla birlikte işverene maliyeti arttıktan sonra işveren Kendisi de kar edememeye başladı. Yerel piyasada durgunluk olduğu için, e, faiz arttırımı dövizi tuttuğu için, ihracattan dolayı da durgunluk olduğu için şirketler kar edememeye başlayacak. Kar edemeyen şirket zaten işçisini çıkartacaktı. Bir de üzerine asgari ücretin arttırılmasıyla faiz geldiği zaman daha ciddi işten çıkarmalar ve işsizlikler görebileceğiz. O yüzden burada yani artık iş işten geçtikten sonra bence çok fazla piyasada ekonomistlerin de söylediği gibi faiz arttırmak zorundayız, zorundayız, zorundayız dediğimiz gibi bu faiz arttırımıyla para kazanmak yerine doğrudan rotamızı, direksiyonumuzu kırarak reformlara, gelişmeye, daha iyi konuma çıkmaya, bilimde, sanatta, işte kültürde, turizmden çok daha fazla gelirler elde edebilme noktasına, tarım politikaları gibi gibi hukuk, adalet, eğitim tarafına yani reformlara giderek daha iyi bir Türkiye haline getirme rotasına direkt faiz arttırmadan rotamızı çevirmenin daha mantıklı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bu zaman kazanma işini artık geçtiğimizi düşünüyorum. Bu yüzden de çok ciddi bir faiz arttırımı olmayacağını düşünüyorum. Tabi burada yine Mehmet Şimşek tarafında bakalım yirmi iki Haziran'da neler olacak birlikte izleyeceğiz ama çok kuvvetli varsayımlar e, faiz arttırılacağı yönündedir. Belki ben arttırılmasının da çok mantıklı olmadığını düşündüğüm için de arttırılmaz da diyor olabilirim ama şunu da çok net söylemem gerekiyor ki borsa bu faiz arttırımını planlamıyor, e, düzeltiyorum, fiyatlamıyor şu anda. Bakın dipten borsanın yüzde otuz getirisi vardı. Bu yüzde otuz getiride yüzde altılık bir düzeltme, yüzde yedilik bir düzeltme gerçekleşti. Şimdi bu düzeltmenin ben faiz arttırımları sonucunda yani yüzde otuz yüzde kırk faizin düzeltmesi olduğunu düşünmüyorum. Bu bağlamda ben yirmi iki Haziran'da öyle kuvvetli bir faiz arttırımı olabileceğini de çok fazla öngörmüyorum ama tabii ki çok fazla bunun üzerine tahminleme olduğundan muhtemel surette artış da olabilir ama çok faydalı olacağını da inanmıyorum. Şimdi gelelim şu noktaya, piyasa yorumu da demiştik aynı zamanda, o yüzden tüm yatırım enstrümanlarına tek tek bakacağız. Şimdi ciddi enflasyon üzerinde bir faiz arttırımı veya enflasyona hemen hemen eşit bir otuz beş, kırk, kırk beş bandında totalde nihai hedefte ulaştığımız bir faiz arttırımı görürsek. Buna işte ilk etapta daha fazla verildiği için önden yüklemeli de diyen var. İlk darbeyi sağlam vurmak vesaire farklı yorumlara bu noktada girebilirsin. Bu senaryo gerçekleşirse borsada çok ciddi değer kayıpları görürüz. Hem şirketler bazında karsızlaşma sonucunda da bir değer kaybı görürüz. Hem de bu ciddi faiz arttırımı doğrudan zaten borsaya negatif bir etki yapar. Dolar T L tarafına baktığımız zaman dolar T L'de çok sert düşüşler görmeyebiliriz. Ama burada bir kere tuttuğumuzu artık burada bir üst noktayı sabitlediğimiz ve görece görece zamanla aşağı doğru hareketleri daha kuvvetli olduğunu görebileceğiz. Özellikle de yirmi ikisinde işte yüzde otuz diyelim, örnek verelim, faiz olacak. Bunun üzerine yaz turizmiyle birlikte gelecek dövizin de iç piyasada kullanılmasıyla, dövizin ihtiyacının karşılanmasıyla birlikte de yavaş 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 doların aşağı aşağılara doğru geldiğini görebileceksiniz. Peki bu kıymetli madenlere de aynı şekilde yansır mı? Tabii ki yansır, bunu da görebiliyoruz. Yabancı hisse senetlerine baktığımız zaman orada bir farklılık var. Çünkü yabancı hisse senetleri dolar artmasa da hisse senedi piyasasının yani yabancı borsaların, Amerikan borsalarının artmasından ötürü zaten yukarı doğru çıkacak. O yüzden burada hedge mekanizmasını sağlayabilmek adına yabancı borsalar bizim için faydalıdır diyorduk. Ve yine bu yüzden sizlere aşağı yukarı Son bir aydır her zaman bir şey almak zorunda değiliz. Burada videolarımızdan yine aşağı doğru geldiğinizde bulabilirsiniz. Her an bir şey almak zorunda değiliz. Belli dönemlerde nakitte kalmak, özellikle de yüksek faizlerin verildiği belli dönemlerde nakitte kalmak çok faydalıdır diye aslında bu yüzden söylemeye çalışıyordum. Çünkü bakın, bu rally'nin içerisine baktığımızda özellikle de endeksin beş bin üç yüz ve sonrasında aldığında şu an ciddi bir zararda olduğumuzu görüyoruz. Doları yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört bandından alanlarda, altını keza bu seviyelerden alanlarda ciddi zarar görüyoruz. Belli durumlarda bir şeyler netleşene kadar yapmamız gereken şey bir, belli bir ölçüde nakitte kalarak, ki bununla ilgili bir yatırım sepeti videomuz da vardı. Belli bir ölçüde nakitte kalarak piyasayı izlemek ve fırsatları kollamak da bizim için çok mantıklı olacaktır. Şimdi bu noktada tekrar şunu söyleyebilirim. Tüm yatırımlarımızı bozdurup nakite geçelim işi yanlıştır. Çünkü yatırımlarda siyah beyaz değil gri tonlarda gezmemiz, her zaman hedge edebilmek için eşit bölüşmeleri yapmamız gerekiyor. Konumuza döndüğümüzde bizim burada özellikle de vadeli hesaplara yüzde kırk, yüzde kırk beş, yüzde ellilerde ödenme yapılmaya devam ederse, yani paranızı mevduat hesabına koyduğunuz zaman, vadeli bağladığınız zaman otuz iki gün, otuz gün günlük faize bağlayabilirsiniz. yüzde otuzları şu an günlük faize veriyorlar. Yani bozdurma ya da bozdurmama gibi bir durumun, otuz iki gün bağlayacaksın gibi bir durumunuz olmadığında dair yüzde otuz otuz beşler veriliyor. Daha iyi bağladığımızda yüzde ellilere kadar alınan bir faiz varken gidip de bunun yerine komple dolar almak çok da mantıklı gözükmüyor. Özellikle de bu aradaki makas farkından eksi yüzde beşlerle yüzde altılarla başladığımız senaryoda. Böyle bir senaryoda şunu net bilmeliyiz ki ciddi bir faiz arttırımı geldiği zaman biz burada muhakkak surette borsada da olsak, altında da olsak, dolarda da olsak zararlarla karşılaşacağız. Ama belli bir miktar malda olup belli bir miktar nakitte olduğumuz zaman bu tip ciddi düşüşlerde kademelenebileceğiz. Şimdi tek tek başlayalım. Borsa tarafına baktığımızda Wave Trend'de bir sat geldiğini, göreceli güç endeksinin aşağı hareket ettiğini ve hareketli ortalamaların net olarak aşağı döndüğünü görüyoruz. Burada şu an bir sat sinyali içerisindeyiz. Burada gördüğümüz beş bin iki yüz seksendeki ya da beş bin iki yüz altmış yetmişlerdeki bu desteği, ki bu e, nokta atışı bir destek değildir, her zaman söylerim. Burada bir kanal boyu olduğunu düşün. Buralardan artık yavaş yavaş yukarı doğru bir tepki alırsa ne hale, almazsa aşağıda beş binlere doğru bir gidişat daha olduğunu görüyoruz. Şimdi biz elimizde tuttuğumuz nakitlerden ilk kademeyi beş bin endekste atabiliriz. Daha ufak bir kademe, çünkü yüklü bir faiz arttırımının en büyük etkisi borsa tarafına, şirketler tarafına olacaktır. Ama orta uzun vadeyi yine beklediğimiz için beş binlerde bir kademe atmak için burada nakitimizi saklayabileceğiz. Daha aşağılarda dört bin beş yüzlerde bir kademe atmak için, yani şu bandı değerlendireceğiz. dört bin beş yüzler için de ikinci nakitimizi sağlıyor olacağız. Bunun yanı sıra tabii ki her zaman dediğim gibi yabancı hisse senetleri tarafında fırsat gördüğümüz hisseleri veya fonları uzun vadeli tutmak yine bu noktada mantıklı olacaktır. Her zaman olduğu gibi yüzde on nakit ayıralım diyorduk. Artık bu konjektürde, yani faiz arttırımının olabileceğini düşündüğümüz konjektürde ki yirmi ikisi sonrası, yani iki gün sonrası bu netleşiyor olacak. Böyle bir senaryo içerisinde olduğumuzda yüzde on yerine yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde otuz beşlerde nakit tutmak bizim için daha faydalı olacak. Şimdi gram tarafına baktığımızda dolarla aynı yorumu gördüğümüz için biz onsu yorumlayalım. Gramı üzerine ekleriz. Şimdi onsa baktığımız zaman tepede bu Mayıs itibariyle bir e, tekrardan iki bin elli dolarlardaki zirvesine değdiğini görüyoruz. Nisan'da değmişti. Hatırlarsanız daha önce Rusya-Ukrayna savaşı içerisinde iki bin, e, iki bin elli dolarlar seviyesine değmişti onsta. Şimdi buralarda bir dinlenme zorunda mı? yüzde yüz zorunda. Borsa nasıl düzeltiyorsa, yabancı borsalar nasıl düzeltiyorsa bakın yüzde on üçlük sadece onsta gerçekleşilen bir yükselişin, ki bu şu demektir, lütfen unutmayın. Şu anki oranlara göre Amerika'da altın alan bir kişi yüzde on üç kazandığı zaman iki senelik enflasyonunu kazanmış oluyor. Bakın iki senelik, yani Mart başında alıyor, Nisan başında satıyor, bir ay parasını işletiyor, iki sene o paraya hiç dokunmasa o paranın alım gücü erimiyor demektir. Çünkü enflasyonun iki katını kazanmış. Bu anlamı budur yani siz şuradakini sadece değerlendirebilirseniz altında iki sene o paranızın alım gücü erimez demektir. yüzde altı enflasyon olduğunu varsayarsak. Bu yüzden bu yükseliş büyük bir yükseliştir ve mutlaka bir düzeltme yapması gerekiyordur. Özellikle ons biraz daha bakın şöyle daha önceki destek seviyeleri ki bu iki bin yirmi iki Mart'ta görmüştük. Çok kuvvetli destek seviyeleri var ki buralara fitil atmış da dönmüş zaten. Buralardan yani bin dokuz yüz onslara yaklaştığı zaman bin dokuz yüz on, bin dokuz yüz beş, bin dokuz yüz on beşten yakalarsınız, bin sekiz yüz doksandan yakalarsınız artık neyse. Bu kanal içerisinde de kademe ata ata altın tarafını düştükçe yakalamak da faydalı olacaktır. Zaten dolar T L'ye geldiğimizde eğer böyle özellikle de önden agresif yüklemeli bir faiz arttırımı bekliyorsak, bunun gerçekleşebileceğini düşünüyorsak dolardaki geri çekilmeyle de birlikte çok daha fırsat seviyelerden altın alabiliriz. O yüzden geçtiğimiz bir aydır ben bu seviyelerden bu makasla dolar almam, ben bu seviyelerden bu makasla altın almam, ben bu seviyelerden yani on beş günde yirmi günde yüzde otuz yapmış borsadan hisse almam, onun yerine kar realizasyonuna giderim, nakitte beklemeyi tercih ederim diye bağırmamın nedeni buydu. Şimdi yavaş yavaş faiz arttırımı olur veya korkusu verilirse piyasalarda gevşemeler başlayacaktır ve biz nakitteki paramızla bedava malları yavaş yavaş almaya başlayacağız ve tekrar orta uzun vadeli bekleyişimize gireceğiz. Fakat burada acele etmeyeceğiz. Bunu bir sürece yayacağız. Ben tekrar borsanın rallisiyle ilgili de bir video çekeceğim. Borsa tekrar ne zaman ralli yapar diye. yedi bin, sekiz bin, dokuz bin, on binlere gider diye. Burada Kasım ayı daha mantıklı gözüküyor benim için. Çünkü Kasım'da January Effect dediğimiz dönem başlıyor. Temettü tarihleri başlıyor. on iki aylıkların çıkması buraya bir etken ve piyasanın iç koşullarının ve dış koşullarının da burada tekrardan borsa tarafına eğildiğini görüyoruz. O yüzden Kasım Aralık ayları genelde borsanın pik yaptığı aylardır zaten. Bu istatistik de elimizde mevcut. O yüzden Kasım'a kadar yayılan bir süreçten bahsediyorum. Yani şu an Temmuz'dayız diye düşünelim. Haziran'ı çıkarttım. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım beş beş buçuk aylık bir zaman var elimizde. O yüzden dolar bir kademe aşağı gelip altın on lira yirmi lira ucuzladığında değil, bu beş altı aylık süre boyunca bizim yukarıdan kar realizasyonu yaptığımız ve faiz arttırımı ile birlikte çok ucuz seviyelere gelen her malı yavaş yavaş kademe kademe alıyor olacağız. Eğer faiz arttırımı olmazsa ama enflasyonla farklı şekilde mücadele edilmeye başlanırsa veya çalışılırsa o zaman yine senaryomuz belli bir miktarda devam eder. Ama geçen senelerde yaşadığımız gibi enflasyonla mücadele etmek yerine işi, rantı arttırarak, içerideki iç piyasadaki para hacmini arttırarak bu işi çözmeye çalışırlarsa o zaman da bunun sinyalini yirmi ikisinde aldıktan sonra çok hızlı bir şekilde mal tarafında kalmaya dikkat ediyor olacağız ve özellikle de döviz bazlı mallarda kalacağımızı göreceksiniz. Bu işte yirmi iki Haziran'daki aslında açıklanacak olaya, duruma bağlı. Doların burada durmasının nedeni de aslında faiz arttırımı olacak mı olmayacak mı süksesi içerisinde kalmasıdır. Eğer ciddi yüzde yirmilik önden yüklemede bir faiz arttırımı olursa doların çok hızlı şekilde aşağılara doğru geldiğini göreceksiniz. Eğer ki bu gerçekleşmezse de buradaki sıkışıklığını yukarı doğru atacağını da burada rahat olarak görebileceğiz. Demek ki biz zaten bugünlerin analizlerini önceden yaptığımız, önceden planladığımız için ne yapabiliriz, ne yapmalıyız, asgari ücret artar mı, artarsa ne olur, ekonomi yönetimi ne yapıyor, Türkiye geleceği nereye gidiyor, gündem, dolar, dövizi daha önce konuştuğumuz için bugün kafamız rahat bir şekilde buradayız. Ama bugün de yapabileceklerimiz özellikle birkaç gün önceden beri, yani endeks beş bin beş yüz ve üzerinde sattığımız borsa kağıtlarımızı beş binlerde bir kademe, dört bin beş yüzlerde bir kademe alarak iki kademe haline yayacağız. Tekrar beş binler ve dört bin beş yüzlerde iki kademe alacağız. Ciddi bir faiz artırımı olursa buraya gelecektir. Merak etmeyiniz. Buralara doğru önümüzdeki beş beş buçuk aylık periyotta değişler olacaktır. Aşağı doğru gelecektir. Buraları tercih edeceğiz. Döviz bazlı tarafta ben direkt eğer dolar borcunuz yoksa, dolarla iş yapmıyorsanız, bir şirket, ticari kuruluş değilseniz dolar alıp biriktirmeniz taraftar değilim. Onun yerine altın düştükçe, kademe kademe aşağı geldikçe, ki gram altını söylemedim, onu da söyleyeyim sizlere. Gram altında aşağılara gelişlerde alışın mantıklı olduğunu ve özellikle de Nasdaq borsasındaki düzeltmeler sonrası Nasdaq borsasında mantıklı olabileceğini düşünüyorum. Şu an bin dört yüz yetmişler seviyesindeyiz. Burada benim alabileceğim kademelere baktığımız zaman ciddi bir faiz arttırımı ile birlikte gerçekleşecek doların düşmesi, akabinde onsun da bin dokuz yüzlere doğru iyice çekilmesiyle birlikte bin üç yüz seksen liralar bandından, belki bir aşağı kademede bin üç yüz yetmiş liralar bandından alımlar yapabileceğiz altında. Bu yüzden buraları sabretmekte fayda var. Fakat dediğimiz gibi bir faiz arttırımı olmazsa ve enflasyonu çok ciddi düşürmek yerine iş, iş oranını arttırmak, dolaşımdaki parayı arttırmak ve insanların paraya daha kolay ulaşabilmesi politikası, mantığı gerçekleşmeye çalışırsa o zaman da farklı bir senaryoyu izliyor olacağız. O zaman bütün yatırım enstrümanları daha hızlı yükselecek. Biz burada yine yabancı hisse senetleri tarafında ve altında yine bunun içerisinde e, emtia fonlarımız da vardı gösterdiğimiz, bunlarla daha iyi bir ilerleme gerçekleştirebiliyor olacağız. Senaryolarımız belli. Ne olursa ne yapmamız gerektiği ve nasıl kazanabileceğimiz belli. Bundan sonra yapmamız gereken kendimizi siyasetten, fanatizmden, dışarıdan tamamen ayırarak tek yapmamız gereken ne olursa ben oradan nasıl para kazanabilirim mantalitesini konuşturarak bu yolda hareket etmektir. Maddelerimiz elimizde tek tek mevcuttur. Aynı zamanda bu tip dönemlerde trade yaparak da çok ciddi para kazanabiliyoruz. Bunun için de katıl tarafına kayıt olarak hem profesyonel trade eğitim serisini alıp profesyonelce trade yapmayı öğrenmenizi hem de kısa vadeli alsat serisine katılmanızı şiddetle tavsiye ederim. Videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Tüm senaryoları belli bir rasyonelite içerisinde değerlendirmeye çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.